Merhaba arkadaşlar, bugün ne mi oynuyoruz? Bugün Color Block oynuyoruz. Yanımda Ece var. Bugün ne yazık ki yine Zeynep yanımızda değil. Çünkü Zeynep yine gelemedi arkadaşlar. Aynı günde biz beş, altı, yedi tane video çekiyoruz. Gerçekten ortamdaydık az önce. O yüzden gerçekten ortamda zıplayabiliyorum. Bu oyunun çok güzel şarkıları var. Bugün yine müzikle coşacağız diyelim. İsterseniz başlayalım. Evet, bu bölüm şarkısız galiba. Şarkı yok. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Elif Asya ablanız kazanırsa hemen ama videoyu beğenin ve abone olun lütfen. Arkadaşlar çok ama çok lütfen. Ay bazıları beni de onur konuğunuz yapın. Beni de onur konuğunuz yapın. Lütfen beni de onur konuğunuz yapın yazıyor. Arkadaşlar hepinize ki sen kimsin? Yazmak zorunda kalıyorum çünkü sizi tanıyamıyorum. Bugün yanımda Ece var. Daha önce hikaye çektiğim arkadaşım Ece var.
Merhaba.
Şeyma da vardı ama galiba çıktı o, değil mi Ece?
Evet.
Arkadaşlar başladı şarkı. Bugün yanımda Asaf da var. Arkadaşlar onu tanıtmam gerekirse buradaki hayvanları alabiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey alamıyorsunuz. Vali Takır seçiyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Ama şarkıyı çıkarın.
Biraz sonra ya biz oynayamayacağız galiba.
Ece'nin doğum günü. Evet arkadaşlar, bugün Ece'nin doğum günüydü.
Aa, yine kazanamadım.
Ece'nin doğum günü gününde bir sürü şey çekiyoruz.
Evet, doğru. Aslı bak bak ne yapmayı öğrendim gel.
Arkadaşlar bir hafta boyunca video gelemedi çünkü bizim bilgisayarlar bir türlü çekmiyor.
Babam bilgisayara gelince çekiyorum. Bir haftalık video bir günde çekiyor çekilecek.
Evet, başlayacağız.
Ben oyuna giremedim. Ama yine de uçan alı geldi.
Asya düştün mü?
Düşmedim ya. Oyuna beni sokmadı. Yine de uçan alı geldi ama.
Evet, nasıl seni sokmadı? Bir dakika, oyuna nasıl seni sokmadı?
Allah vallahi ben geldim. O arabaya gidelim. Deli ara.
Hemen. Asya.
Efendim.
Burada mısın?
Buradayım.
Ses vermiyorsun.
Sessizce izlemeyi seviyorum.
Ay sarı sarı sarı.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi bize harita seçtiriyor. Daha sonra da içeride oynuyoruz. Ben bu oyunda oynayamadım çünkü beni katmadı içeriye. Ama yine de arkadaşlar uçan alımı verdi yani. Keyfime kurban olun. Arkadaşlar bakın. En fazla para kazananlar listesi. Benim bin yüz üç liram var. Ben hangisi? Yine şarkı başladı arkadaşlar.
Sen neredesin?
Ben hiç başlamadım. Beni hiç girdirmediler oyuna.
Ben artı on sekiz kazandım. Artı on sekiz lira aldım.
Allah. Allah. Az önceki hikaye kaç dakika oldu?
Just like you. Can you hear my call?
Ama bayağı uzun saniye.
Over there, I'll be checking in, but you never be aware. In the beginning, I kept a keen eye on the state of affairs with the new guy.
Ben yüzemedim bir türlü.
Ben yüzebiliyorum. Öldün mü?
Ölmedim.
Tamam. Aa, geçtim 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 burayı.
Ben de son anda buldum. Arkadaşlar yüzme kalitesi çok güzel. Bu kere arkadaşlar bakın kazanacağım ve like atacaksınız. Anlaşıldı mı?
Bilemedim.
Atmayanlara çok üzülürüm bak.
Some bots are just distractions. Some bots are just
O dağdan bayağı keyifli.
You did a good job watching those little screens.
Ölmedim.
It warms my servos and circuits to hear some fresh screams.
Haritaya yeniden geldim.
But don't get me wrong, you were very brave when faced with friendly singing animals you
Ya.
Kaybetti işte, kaybetti, kaybetti.
never claimed. I'm finished training, done explaining.
Ece bak hızlanmıştım ya bayağı bir hızlı.
No more facts are left remaining. Now you know the gist of it.
Şey bak yukarıya doğru yüzmüştüm ama daha sonra yine öldüm.
You're a poker fit. I don't wanna hear.
Anlamadım ben.
Ya bunların ikisi pro çıktı.
yirmi üç otuz levellerdir.
Hı. Sonunda birisi kazandı. Yine Asil Aslan. Bugün benim doğum günüm.
Arkadaşlar bir dahaki bölümü kazanacağım. Söz veriyorum ve siz de like atacaksınız. Atmayını çok kötü yaparım bak.
Hmm, bakalım kazanabilirsen tabii.
Ama dağdan atladım, uçuyorum sırayla.
Asya öldün mü?
Öp, ölmedim.
Tamam. Aa, Asya merhaba.
Merhaba. Bu oyunun kralı gel var Ece karşında.
Bak ben şu zıplayanım.
Bu oyunun.
Allah.
Girey nerede? Allah, neredeyse bulamayacaktım.
Gidiyorum vallahi.
Ben de son anda buldum.
Arkadaşlar ya son anda buluyoruz ikimiz de.
Ay. Aa, merhaba.
Merhaba. Merhaba kanka. Bu oyun en bildiğim oyun arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum ben bu oyunda. Beni öldürmeniz biraz zor olacak.
Aa. Oy. Asya düştüm ama şeyi bir tane altta şey varmış, ona düştüm.
Evet.
Ya, aşağı döndüm.
Bir sefer gerçekten öldün.
Ben de
Hayır sana diyorum ben ölmedim.
yarışmayı kazanacaktım.
Bir sefer gerçekten öldüm diyorum. Arkadaşlar bir sefer kazanacağım. Çok kafaya taktım. Sizin like atmanız için kazanacağım.
Asya.
Yoksa bu videodan like'sız çıkamam.
Asya.
Efendim Şeyma.
Bir şey dedi ona.
Oley ya, iki kişi gitti. Bir kişi, iki kişi kaldık. Bekle. Ah, sonunda vardım.
Asya kazandı ve herkes.
Hayır. Birisi alt kata düştü.
Aa,
Creeper. Oh
evet.
Oley arkadaşlar, bir like'ınızı Alırım ya.
man. So we back In the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side.
Herkesin bol bol like'ını alalım. Bunlar için çok uğraşıyoruz biz de.
Bu Elif Asya dansı.
One hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight.
Hadi arkadaşlar dans etmeye ayağa.
Heads up, you hear a sound, turn around and look up.
Sesi de açalım mı?
Kelebek.
Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again. 'Cause baby tonight, you grab your pick, shovel, and bolt again, bolt again.
Hadi like atın arkadaşlar. Abone olun ve like atın lütfen. Bildirimleri de açın.
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morn.
Bir zahmet arkadaşlar. Tekrar etmekten boğazım ağrıdı. Hadi kazandım.
'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all our stuff again, stuff again.
Bir daha kazanacağım arkadaşlar. O zaman bildirimleri ve abone olun.
Just when you think you're safe, overhear some hissing from right behind, right, right behind.
Aa, herkes bir yere toplandı. Asya merhaba.
That's a nice life you have. Shame it's gotta end at this time, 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 time.
Merhaba.
Az kalsın ölüyorum.
Blows up, then your health bar drops and you could use a
Asya sen öldün mü?
Ölmedim.
one-up. Get inside, don't be tardy. So now you're stuck in there.
Ya yetişemedim.
Half a heart is left, but don't die, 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 die.
Ben yetiştim.
'Cause baby tonight, the
Allah.
Arkadaşlar Ece'nin kazanmasına.
creeper's trying to steal all our stuff again.
Ece kazanırsa ne olur abone ve bildirimleri açın.
'Cause baby tonight, you grab your pick, shovel, and bolt again, bolt again.
Nazar değdi arkadaşlar.
And run, run until
Dur. Ece
Nazar değdi
it's done,
beni yukarıya
Asya.
done, until the
kaldırsana.
Asya niye öyle diyorsun ya?
sun comes up in the morn.
Bana nazar değiyor.
'Cause baby tonight,
Sen bilmiyorsun.
Ece ya beni yukarıya kaldır sen.
the creeper's trying to steal all our stuff
Sen de beni yukarıya kaldır.
Creepers, you're mine.
again.
Hop hop birazcık da dans.
<laughs> Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor. Get it, baby, go and forge that like you so M L G Pro. The sword's made of diamonds, so come at me, bro. Huh. Training in your room under the torchlight, hone that form to get you ready for the big fights. Every single day in the home light, creepers out prowling. Whew, all right, look at me, look at you.
Aa, çok güzel bir yere girdim.
Take my revenge, that's what I'm gonna do.
Asya beni bulamaz.
I'm a warrior, baby, what else is new?
Seni görüyorum vallahi ben.
And my blade's gonna tear through you.
'Cause baby tonight,
Bring it.
Neredeyim?
the creeper's trying to steal all our stuff again.
Gather your stuff. Yeah, let's take back the
Yeah,
Aa
world.
baby
hayır.
<laughs>
tonight, grab your sword, armor, and go.
It's on.
Take your revenge.
Aslı Arslan elli altı.
Fight, fight like it's the last, last
Asil Aslan.
İlk arkadaşım o olmuş olabilir.
night of your lifetime. Show them your fight.
Buna ne olur ama ne olur.
'Cause baby tonight, the creeper's trying to steal all
Ama ne olur.
Hadi Asya beni bul ki.
our stuff again.
Hadi Asya beni.
'Cause baby tonight, you grab your pick, shovel, and bolt again, bolt again.
Unicorn, unicorn, unicorn.
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morn. 'Cause baby tonight, come on,
Olamaz, zıplayıp durman gerekiyor. Üflüyor.
Jam your sword down low.
Üfleyince düşmemek için durum, o zıplayıp durman gerekiyor. Arkadaşlar gerçekten üflüyor. Ben bunu seçmiştim ya. Of, çok iyi üflüyor.
Asya.
O Ela kazandı arkadaşlar. Alkış.
Asya hadi gel beni bul bakalım.
Acaba nerede? Böyle böyle bir yere girdim, bulamaz. Hmm, bir bakayım başka yerlere.
Şöyle. Asya beni bulamadı.
Ay ya, Ece'yi bulamadım ya. Bu son turumuz arkadaşlar. Bu son turda kazanmak istiyorum. Tekerlekli sandalye turumuz. Adamlar bile bile kendini yere atıyor sayın seyirciler. Bir kişi daha aramızdan ayrıldı.
Aa, Asya orada tek kaldı.
Tek kalmayı severim. Ölen yok arkadaşlar. Ölsenize ya. Ece ya ölün.
Bana ne?
Yine müzik. Coşuyoruz. Gördüğüm işler gibi arkadaşlar.
Aa, Asya ne haber?
Müzik ayarlamıyoruz ama oyun ayar.
Asya ne haber?
His house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen, to listen, to
Allah. Merhaba Asya.
Ama ya engelliyiz, görmüyor musunuz?
Evet.
Like, abone ve beğen. Arkadaşlar ya nereye girdim ya ben yanlışlıkla?
Asya gel bakalım, hadi beni bulabilir misin?
Yanlışlıkla bir şeye girdim arkadaşlar ya, başka bir oyuna. Bir dakika, onun oyunlarından değiştirebilirim. Nerede oyunun adı neydi ya?
Color Block.
Color Tower var.
Color Block.
Color Block girdim. Hangi yanlışlıkla bir oyuna girdim ama arkadaşlar ben oyuna
Asya hadi beni bul. Asya hadi beni bul.
Hayata tekerlekli sandalye mi oynuyoruz ya?
And run, run until it's done, done, until the sun comes up in the morn.
Neredesin? Gitti karı. Ece ya bak ipucu ver.
Creepers trying to steal our stuff.
Creepers, you're mine.
Yanında bir sürü şeyler var.
Haha. Dig up diamonds and craft those diamonds and make some armor. Get it, baby, go and forge that like you so M L G Pro. The
Yere
Asya nerede?
sword's made of diamonds, so come at me, bro.
çakıldı eyvallah.
Huh. Training in your room under the torchlight, hone that form to get you ready for the big fight.
Arkadaş şunun tipe bak.
Every single day in the whole night, creepers out prowling.
Evet arkadaşlar.
All right, look at me, look at you.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Take my revenge, that's what I'm gonna do.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.
I'm a warrior, baby, what else is new?
Bye bye. Ece bye bye de.
And my blade's gonna tear through you.
'Cause baby
Bring it.
Bye bye.
tonight, the creepers trying to steal all our stuff
Allah başladı galiba.
Gather your stuff.
again.
Bye bye.